Eksenel Denizaltı Dağı, Kuzeydoğu Pasifik Okyanusu'ndaki en aktif denizaltı yanardağıdır. Pasifik plakasının huande Fuca plakası ile birleştiği tektonik bir plaka sınırı olan Juan de Fuca sırtının tepesinde yer alır. Bu jeolojik ortam, onu volkanik aktivite için bir merkez haline getirir. Denizaltı Dağı, çevredeki deniz tabanından yaklaşık 3600 fit yükselir ve okyanus yüzeyinin yaklaşık 4900 fit altına ulaşır. Zirvesinde, Önceki patlamalar tarafından oluşturulan büyük, kase şeklindeki bir çöküntü olan bir kaldera bulunur. Volkanın patlama geçmişi vardır ve 1998, 2011 ve 2015'te kayda değer olaylar kaydedilmiştir. Bu patlamalar, lav akışları ve yeni deniz tabanı özelliklerinin oluşumu ile karakterize edilmiştir. Eksenel denizaltı dağı, denizaltı volkanik süreçlerini incelemek için doğal bir laboratuvar görevi görür. Erişilebilirliği ve aktivite seviyeleri onu bilimsel gözlem için ideal bir yer haline getirir. Davranışını anlamak, okyanus ortası sırt volkanizmasının dinamikleri hakkında fikir verir.